Bebeğini al. Dur oradan değil. Öbür. Korkuyormuşsun. Kızım korkma. Annem korkmana gerek yok. Ağzına sürmediler o ya bebeği. Hadi çıkalım mı yavaş yavaş? Yine mi korkuyorsun? Ama alışmıştın geçen merdivenlere sen. Bak, elini doğrulara tutma dikkat et tamam mı? Ayrıca istersen ben senin elini tutayım ister misin? bir şey olmaz tut onu sen bakayım nilo'ya bebeğini onu bırakma tamam mı sıkı tut bebeğini korkuyor musun çıkabilirsin hadi bir deneyelim gel hadi anneciğim gel korkma çıkalım çık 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 hadi ben seni tuttum aferin aferin Alya ha. ay Alya nilo'ya bebeğini al annem Ah düştü yazık Nilo'ya bebeğine ya Şimdi Nilo'ya ağlıyor mu bakayım Nasıl düştü bu merdivenlere Bak ağlıyor Hadi gel buna biraz pansuman yapalım burada Tamam mı Tamam anneciğim Hadi gel anneciğim Nilo'ya bebeğine pansuman yapalım biraz Al bebeğine Gel korkmasın Hadi gel Aile bebeğini sıkı tut Bebeğini tut sıkı Hadi Nilo'ya düşmesin sakın Dikkat et Neden anneciğim hayır. bu köprüde bir şey yok ki, baksana. Bu ipten köprü değil, bu taştan köprü. Anne, Bu, bu ne yapacaksın? Ben Hayır, gel bak, korkmana gerek yok. Hayır, hayır, hayır. Anneciğim gerçekten bir şey yok. Gel bak, ben sana göstereceğim. Bir çıkalım yukarıya. Gel, tamam, korkma. Aa, aile karşıya geçmemiz lazım. Bu taştan bir köprü anneciğim. Yıkılmasına imkan yok. Sallanmıyor da korkma. Hadi gel bir bakalım. Hadi gel. Gel, sen benim elimi tut, bebek arabanı bana ver. Hadi gel bakalım. Hadi çıkalım. Kızım korkma, korkma. Bak bir şey yok. Yok yok, inme, inme anneciğim. Gel önce ben çıkayım. Hah. Gel gel gel. Bak harika bir köprü Aliye. Burası çok güzel. Anneciğim bak. Hiç yıkılmıyor da. Bak harika bir göl var burada. Alya Bebek arabanı alabilirsin artık gel. Tamam anneciğim korkma hadi gidelim. Hadi gidelim yavaş yavaş inelim. Bak dur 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 dur. Çok hızlı inme sakın buradan yavaş yavaş in. Bebeğin de düşmesin Nilo'ya düşebilir içinden. Hadi yavaş yavaş gel. Gel gel gel. Tamam gel indirebilirsin hadi indir. Tamam ben yok yok yardım edeyim. Aa bırakıyor musun? Nilo'ya. Hadi tut bakalım. Dikkat et Nilo'ya düşebilir. Bak Pinokyo'yu gördün mü Aliye'cim? Bak burnu upuzun olmuş. Hadi, Pinokyo evet Pinokyo işte. Burnu da upuzun olmuş Pinokyo'nun. Evet. Çok güzel. Bak korkulacak bir şey yokmuş değil mi anneciğim? Hadi bakalım şimdi de o köprüden geçeceğiz. Burada çok köprüler var. Sakın Nilo'yu bırakma bu sefer Aliya. Sakın. Aliya bu sefer sakın bırakma. Artık çok üzülüyor bakar mısın kızacak sana ya. Ay bir tane daha mı köprü var.